Mert Bey, ölçeklendirmeleri bu rakamlar üzerinden mi yapacağız? Yani bana biraz fazla gibi geldi. Maliyet hedefi şaşabilir.
Ya onu Ömer netleştirecekti. Ben istersen onu bir arayayım. Telefonu kapalı. Hayret. Şarjım bitti acaba?
İsterseniz ben de bir Zehra'yı arayayım. Zehra'ya da ulaşılamıyor. Bir yere mi gittiler acaba?
Yo yani... Bu gece baş başa kalmak istemişler. Hatta diğerleri de Şile'deki otele gitti. Çok garip. Yani Ömer'in telefonu 24 saat kapalı kalmaz. Bir de evi arayayım. <clears throat> Bu da çalmıyor. Ya belki de yalnız kalmak istediler, o yüzden kapattılar telefonları.
Allah Allah. Ne oluyor böyle yalnız kalmalar filan?
Neden kapatsınlar ki telefonları? Bir şey mi oldu acaba?
Ne yapıyoruz?
O zaman yarın devam edelim. Ben senin için araç çıkartayım.
Hadi uyan. Uyan ne olur uyan. Ne olur kalk, ne olur duyuyor musun beni? Hadi ne olur. Hadi ne olur kendine gel lütfen. Hadi. Hadi kendine gel. Hadi lütfen uyan, ne olur uyan. Allah'ım yardım et, imdat! İmdat! Ya kimse duymuyor mu? İmdat! Öleceğiz. Allah'ım. Uyan. Hadi duyuyor musun beni? Hadi kalk. Kalk. Kalk uyan hadi kendine gel ne olur. Kalk hadi kendine gel. Bombayı yaptılar. Hadi lütfen kendine gel hadi kalk. Hadi kalk. Kalk. Duyuyor musun? Kalk lütfen. Duyuyor musun beni? Hadi kendine gel. Hadi ne olur kendine gel. Hadi kalk. Kalk. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı patlayacak hadi.
Yaklaş. Hadi. Hadi lütfen çabuk ol. Çok az kaldı.
Tamam.
Çok az kaldı, patlayacak, hadi çabuk.
Tamam. Tamam dur korkma kurtulacağız buradan dur.
Hadi bir şey yap hadi. Hadi. Hadi lütfen çabuk.
Kurtulacağız dur. Dur.
Allah. Ya imdat! İmdat, kimse yok mu? Hadi.
Dur korkma dur.
Hadi hadi lütfen çabuk ol, hadi patlayacak lütfen. Hadi. Hadi çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol. Tamam hadi çabuk. Çabuk hadi lütfen.
Tamam.
Tamam, tamam hadi sen git, hadi kurtar kendini, hadi git, az kaldı, hadi git lütfen, kurtar kendini hadi.
Dur, dur panik yapma.
Hadi lütfen git, ne olur git.
Tamam. Seni almadan buradan gitmem anladın mı?
Hayır, hayır, hayır git hadi lütfen.
Gitmem.
Lütfen.
Dur sakin ol, sakin ol.
Hayır dokunma, dokunma patlayacak, dokunma lütfen, dokunma, tamam. Tamam.
Seni almadan buradan gitmeyeceğim anladın mı beni? Gitmeyeceğim.